Merhabalar, Hipnotik Aile Dizilimi nedir? Bu eğitimle birlikte hipnotik aile diziliminin diğerlerinden, normal aile dizilimlerinden farkı nelerdir? Aile diziliminin gelişimi ve bu süreçte yaşamımızdaki kalıpları, ilişkileri derinlemesine keşfedebileceğimiz hipnotik aile dizilimi eğitimiyle birlikte sadece kişisel değil, aynı zamanda aile dinamiklerinizi anlamak ve dönüştürmek için güçlü bir araç olarak kullanabilirsiniz. Kendimizin diğer aile üyeleriyle birlikte olan derin bağlarını, bu bağların hayatımız üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı olurken, bu süreçte alan açmak, alan kapatmak ve bu alan içerisinde oluşan farkındalıkları yorumlamak, farkındalıkları yorumlama araçları olan rüyaları nasıl okuyabileceğimizi, nasıl deneyimleyebileceğimizi anlamak, birlik ve bütünlüğün içerisindeki kendimizi keşfetme ve içsel dönüşüm yolculuğunda bize fayda sağlayan araçlardan bir tanesidir. Böylelikle hayatımızda sürekli tekrar eden o döngüleri kolaylıkla fark edebilecek, geçmişin, atalarımızın bugüne yansımalarını görerek kendi deneyimlerimizin, çocukluk yaşamında gelen deneyimlerin de yansımalarını fark ederek kolaylıkla dönüştürebilecek, hipnotik yöntemlerle, hipnotik E F T ve hipnotik telkinlerle bu boşalan korku, endişe ve kaygıların yerine olumlu, huzur, dinginlik, neşe, tam ve bütünlük hallerinin koyulmasıyla birlikte hayatımızın diğer alan, alanlarındaki değişim ve dönüşüme birlikte şahitlik edeceğiz. Böylelikle kariyer alanında, ilişkiler alanında, aile ilişkilerinizde, aile içi ilişkilerinizde yaşadığımız o çatışmaları, o zorlayıcı olayları ya da kendi iç sesimizle olan çatışmalı durumları daha kolay fark edebilecek ve bunları kolaylıkla değiştirip dönüştürebileceksiniz. Bu noktada bu eğitimle birlikte ister kendinizi ve aile dizilimini anlamak için kullanabilir ya da siz de benim gibi bir kolaylaştırıcı olmak için bu eğitimi tamamlayıp sonrasında bana ulaştırdığınız bilgilerle üniversite onaylı sertifika ve normal sertifikalarınızı alma yönünde bunu bir eğitim olarak alıp ve bir iş ve bir meslek kolu olarak da uygulamaya devam edebilirsiniz. Bire ve bütüne katkı olsun. Şimdiden şifa olsun.